Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine beş yüz seksen altı aboneyle karşınızdayız. Bugün kaç abone olduğumu göstereyim. Ve tam bunu üç yılda yapıyorum. iki bin on sekiz, on sekiz Aralık, Aralık iki bin on sekizde. Millet bir üç yılda bir milyon iki milyon abone yapar. Biz bin yapamadık. Bir beş yüz daha gelirse bin olacağız. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. En fazla yine izlenen videomda yüz kırk sekiz bin. Ve hiçbir kanalım da yok. üç yılda sadece iki yüz yirmi dört bin görüntüleme yapabildik. Başka bir şey yapamadık. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Zaten birkaç videomuz telif yedi. Evet, hepinize bay bay.